Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir yemekle sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Bugün ne yapıyoruz? Domates kızartması yapıyoruz. Harika bir tarif. O kadar basit ama kahvaltıların vazgeçilmezi olabilir. Gerçekten çok güzel ve çok kolay bir yemek. Mutlaka deneyin diyorum. Bakın ısrarla bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel bir yemek. Evet, biraz malzemelerimizden bahsedelim. Biraz tereyağım var, 2 kaşık sıvı yağım var, domatesim var, tuzum var, kekiğim var, karabiberim var, kırmızı pul biberim var. Bu kadar malzemelerim kolay. Domatesleri halka halka kesiyoruz arkadaşlar. Ve tavamıza tereyağı ve sıvı yağını atıyoruz. Domatesleri dilim dilim böyle üzerine koyuyoruz. Sonra onların üzerine tuz, kekik, karabiber, kırmızı pul biber koyuyoruz. Güzelce kızartıyoruz. Arkalı önlü kızartıyoruz ve soframıza hazır hale geliyor. Muhteşem bir kahvaltılık. Gerçekten bunu yapın. Yakın planda da göreceksiniz. Zaten yakın planı özellikle böyle detaylı çekiyorum ki hani kaçırılan, anlaşılmayan bir durum olduğunda oradan takip edilsin diye. Şimdi domates kızartmamın yapımına geçelim. Bugün sizlere domates kızartması yapacağım. Bunun için 2 tane domatesim var. Karabiberim var, kırmızı pul biberim var, tuzum var ve kekiğim var. Bunlardan küçük küçük üzerlerine serpeceğiz. Domateslerimizi halka halka doğrayacağız. Ondan sonra yağ domateslerimizi koyacağız. İki taraflı kızartacağız. Üzerine baharatlarımızı, tuzumuzu, kırmızı pul biberimizi, karabiberimizi ve kekiğimizi koyup kızartacağız. Şimdi domates kızartmamı yapmaya başlıyorum. Domateslerimizi gördüğümüz gibi böyle halka halka keseceğiz. Şimdi tavama biraz tereyağı, biraz sıvı yağ alıp domateslerimi kızartmaya başlayacağım. Tavama sıvı yağımı ve tereyağımı koydum. Şimdi yağlarımı ısıtacağım. Isınan yağıma domateslerimi koydum. Şimdi üzerine tuz, karabiber, Kırmızı pul biber ve kekik koyup iki taraflı kızartacağım. Domateslerimin üzerine kırmızı pul biber, karabiber, kekik ve tuzumu koydum. Şimdi ters çevirip diğer tarafını da kızartıp servis tabağıma alacağım. Kahvaltı sofranızı dolduracak çok güzel bir yemek arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Domates kızartmamı yaptım. Muhteşem bir yemek oldu. Şimdi videonun sonu, ayrılma vakti ama yeni bir yemekle yine buluşacağız. Lütfen gelin, yalnız bırakmayın. Yemeklerimi deneyin. Yorumlara kendi yemeklerinizi yazın. Bunları çok istiyorum. Bunları yaparsanız çok mutlu olurum. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.